Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu fasulyeyi toplayayım. Halk evine bırakacağım. Şimdi altın olan meyveleri satmayalım. İki tane önümüzde şey var. Şenlik mi diyeyim? Aynen şenlik diyeyim. Birinde sergi yapacağız meyvelerle. Birinde de yemeğe kaçacağımız bir şenliğimiz var. Altın olması iyi oluyor. O yüzden dediğim gibi sesim geliyor değil mi?
Geliyor.
Altınları hemen satmayalım. O kadar yani diyeceğim bu kadar da.
Burada niye sulamadım?
Bilmem Gürcü hamsisidir belki.
<sighs> Kocam
Dün çöp karıştırdım ve bana kurabiye çıktı çöpten.
mantar şeyini nasıl yapıyoruz ya?
Neyini?
Mantar.
Onun için yakında gelir. Birkaç gün sonra Lütü'ye bir Demetrius abimiz gelecek ve diyecek ki bir araştırma yapıyorum. Bana yardımcı olur musun? O akvaryum falan da açılmış. Ben balık tuttum, balıkları şey yapayım bari. Aa, 10 tane kereste lazım buraya için. Abla mağara havucunu buraya getirir misin? Al. Ben alırım, tamam.
Ya
Tamam sorun değil.
Konya yolundayım. Konya yolundayım.
Üzüm, ıtır, şahi ve bahar meyvesi. Tamam. Buraya için bir şey var mı? Şuraya için ne istiyorsun? Ha, buraya için bu.
Şey
Hızlı ek. Da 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 da. Şimdi bize 5 tane yabani havuç lazım ama 5 şey altın halinde. 5 tane kavun lazım. Altın halde 5 tane bal kabağı altın, 5 tane mısır lazım. Altın. Yaz ekinlerinde kavun, domates, acı biber, yaban mersini, güz ekinleri, patlıcan, tatlı patatesimiz var aslında evde. Bir tanesini onu buraya getirebiliriz. Hop. Oranın yeni açıldı. Çok güzel. Ama bize şuranın yeni açılsa daha iyiydi. Parasını verip tren yerini yaptırabilirdik. Şimdi etli kedi balığı, güneş balığı, nehir balıklarından kemer balığı, yılan balığı var. Okey. Hoş geldin. Şimdi deniz tarağı, denizden istiridye ve midye, kum midyesi bulursanız halk evine getirin. Lütfen.
Ehliyetine kadar sayıyor.
İstiridye, deniz tarağı, kum midyesi, midye. Bunlar sahil kenarında çıkıyor. Bu dördünü getirirseniz ortadaki yengeç dönergesini yığınının dördünü tamamlamış oluruz. Şimdi bir tane bakır külçesi lazım. Kuvars, yüzey kristali, donmuş gözyaşı, kızıl kuvars lazım. 99 baltıkça ya da 10 tane yarasa ya da güneş özü ya da boşluk özü lazım. Abla onun için ne lazım biliyor musun? Onu şu an açamayacağız. Neden diyeceksin? Bak sağ tarafta halk evinde şey lazım. Muhtarın odası gibi bir oda var orada sağ tarafta. O odada o odanın yığını açık değil şu an.
Ha.
O odanın yığını açık olduğu zaman açılacak. Tamam.
Aa, anladım. Aa,
Ben balıkçılığa devam edeceğim. Çünkü balıkçılık şeyleri var. Balık akvaryumunu doldurmaya çalışacağım. Şey, ben yeşil fasulye koydum bu arada sera şeyine. Bir tane. Biz hayır.
Aranız açık mı bizle? Gece halkı
Şimdi şunu söyleyeyim. Halk evine şunu koyacağım. Bunu ve bunu da koyayım. Aa, yengecimiz varmış, tamam, güzel. Bize yabani havuçtan altın halinden 5 tane lazım. Bizde bir tane var, haberiniz olsun. Tatlı patates buraya. Okey, okey.
Ben bugün kadar yengeci güneş balığı yakalayan 3 tane güneş balığı kabul etmedik. Ama 96 yıl.
Ben kabul ettim.
Haberleri arkadaşlarım cumartesi akşam kararlı Hüseyin'in doğum günü var. Yine tamam değil mi?
Nehirden tutacağız onu, tamam. Biri yengeç bulmuş. Ben o yengeci yığına bağışladım, haberiniz olsun. Tamam abla. Haberin olsun, ben onu bağışladım. Ben
Markaya saldırıdan çıkmış başlamış
bilemem abla.
Gökte
Biri yengeç bulmuş. Ben o yengeci yığına bağışladım, haberiniz olsun. Tamam abla. Haberin olsun, ben onu bağışladım. Ben bilemem abla.
Markaya saldırıdan çıkmış başlamış Gökte.
Ceyhun.
22'de misin? 20'de şey var mı alınması gerek?
Ceyhun de geldi.
Bak.
Kafası taşlı falan bir şey var mısın böyle?
Ha. Aa evet, o da
Bana da geldi.
Lütfü abla 20'de alınacak sandık var mı?
Genelde
O 20'de varmış ama sandık.
Galiba.
Ha, tamam. Tamam.
Değil.
Teşekkür ederim. Yeni kılıç geldi.
Aa,
İşte bu be. İşte bu be.
Larva var.
Geliyor sesin abla. Hayalet balığı tuttum az önce. Mağarada 20. Mağaradan.
Altı da ne kadar
Balçıka'nın 99 tanesini şeye verebiliyoruz halk evine.
sana geliyor.
Nesi?
Yok, onlar boş.
Aa, 10 tane balçıka öldürmem lazım.
Şey, ne? Böyle bir
Madene girdim ama çok çok bir salakça bir şey yapmayı unuttum. Kazmam yok.
Rengi var mı? Şu renklerde genelde koyu koyu gibi böyle.
Hayır.
Bugün tuttuklarımızı bir şey tutamadık aslında da. Bunları halk evine bırakalım arkadaşlar. Ondan sonra yatmaya gideriz.
Viele Menschen
25'te bir şey, 25'e açılmış vardı. Ben asansörle inebiliyordum 25'e.
Geworden.
Evet, 10 ve 10'un katlarında oluyor.
İnşallah.
Çilekler yavaştan olmaya başlamış.
Arası
Kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.